Yolsuzlukların olmadığı, rüşvetin olmadığı, yoksulluğun olmayacağı bir Türkiye'yi biz hallederiz.
Hallettiler zaten. Türkiye'yi hallettiler. Yani inanılır gibi değil. Bir siyasetçi nasıl bunu söyleyebilir? Yoksulluğun olmadığı, yolsuzluğun olmadığı bir Türkiye. Bakın 20 yılda 3,5 trilyon dolar AK Parti hükümetleri harcadı. Bunun içinde vergiler var, bunun içinde özelleştirme gelirleri var, bunun içinde dış borçlar var, bunun içinde 50 milyar dolarlık emlak sattılar. Onların parası var. 3,5 trilyon dolar. Cumhuriyet tarihinde hiçbir hükümet bu kadar büyük bir kaynağı kullanmadı. Buna rağmen gelmiş olduğumuz noktada dünya tarihinin en önemli kırılma noktalarından bir tanesinde biz de Cumhuriyet tarihinin en büyük ekonomik krizini ve en büyük sefaletini yaşıyoruz halk olarak. 2002'de Türkiye'nin ekonomisinin büyüklüğü dünyanın 17. büyük ekonomisi olmuş. Bugün 21. 20 sene sonra. Şimdi düşünün, bir futbol takımının antrenörü takımı 10. sırada aldı. Ligin işte 5. haftasında, ligin sonunda 20'ye getirdi. Ama başarılı mı? Hayır değil. Erdoğan 17. sırada aldığı bir ekonomiyi 21'e geriletmişse külliyen başarısızdır. Bakın, külliyen başarısız. Ve bu kadar büyük bir paranın çok büyük bir bölümü de Türk halkından çalındı. Yabancı bankalara, yabancı başkentlere gitti. Servet transferinde Çin birinci sırada, Hindistan ikinci sırada. Birisinin nüfusu 1 milyar 300 milyon, öbürünün 1 milyar 100 milyon. Servet transferinde Türkiye dünyada 3. sırada 84 milyon nüfusla. Bu Türkiye'deki hırsızlığın, Türk halkının kaynaklarının, Türk halkının emeğinin nasıl sömürüldüğünün, çalındığının ve yurt dışına transfer edildiğinin en açık göstergesi.